Ve şimdi sıradaki veterimizi izleyelim hep birlikte.
Mehmet Kervancıoğlu bize çok güzel bilgiler aktardı. Hep beraber izleyelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ee, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben e, çocuk kardiyolojisi e, uzmanıyım.
Hocam, çocuklarda ne tür kalp hastalıkları oluyor ve aileler size şikayet, hangi şikayetlerle size başvuruyorlar?
Kalp hastalıklarını iki büyük grup altında toplamak e, genel olarak mümkün olabiliyor. Doğumsal kalp hastalıkları, yani doğuştan beri olan kalp hastalıkları, bir de edinilmiş, edinsel kalp hastalıkları olabiliyor. Aslında hastalarımızın büyük çoğunluğunu doğumsal dediğimiz doğuştan beri olan kalp hastalıkları oluşturuyor. Ee, ama böyle üç beş yaşını geçtikten sonra, özellikle beş yaşını geçtikten sonra romatizmal kalp hastalıkları daha ön plana çıkmaya başlıyor. Doğumdan beri olmayan fakat sonradan geçirilen bir takım olaylardan, yaşanan bir takım olaylardan sonra romatizmal etkilenmelerle kalpte e, bozulmalar olabiliyor kapaklarda. O tür şeyler karşımıza çıkabiliyor. Kalbimde hastalık var ya da çocuğun kalbinde hastalık var diye aile getirmez. Doktora gittik. Muayene sırasında kalbinde üfürüm duyuldu. Onun için e, kalbinde sorun olabilir dendi. Kardiyoloğa yönlendirildi şeklinde geliyor ailelerin çoğu.
Peki hocam. Üfürümü biraz daha açacak olursak hocam, üfürüm nedir?
Hı. Üfürüm kalp hastalıklarının bir bulgusudur. Ama her üfürüm kalp hastalığı demek değildir. Kalp hastalığı olan çocukların büyük çoğunda üfürüm vardır. Ama çok hafif duyulan e, bazı üfürümler ya da üfürümlerin çoğu kalp hastalığı olmayan sağlıklı çocuklarda da duyulur. Kalbin içindeki bir takım titreşimler üfürmeye benzer, uğultuya benzer ses oluşturur. Doktor bunu stetoskopla dinlerken o sesi duyar. O zaman doktor kaygılanmaya başlar. Ama o sesin de bir eşiği var. Normal sınırlar eşiği var. O üfürümün şiddeti veya niteliği, özellikleri normal kabul ettiği sınırların dışına taşmışsa doktorun, o zaman doktor kaygılanır ve aileyi de kaygılandırma durumunda kalır. Kalbin içinde türbülans dediğimiz dalgalanmaya yol açan, kanda dalgalanmaya yol açan ve kalbin dokularında titreşime yol açan durumlar üfürüme yol açar. Bunlar neler olabilir? Kalp delikleri olabilir. Kalp deliklerinde kalbin bir odasından diğer odasına yüksek basınçla fışkırarak kan geçerse türbülans dalgalanma oluşturur ve bu üfürmeye yol açar. Kalbin kapağında bir darlık varsa dar kısımdan Ee, aslında elimde maketler de var. Belki bunlar üzerinde gösterebilirim. Ee, isterseniz daha sonra detaylarından da bahsedebiliriz. Mesela şu kalp kapaklarından bir tanesidir. Kalbin odasından bu kalp kapağına doğru kan fışkırarak gider. Eğer bu kapakta bir darlık varsa kan daha fışkırarak, daha, daha büyük bir şiddetle, tazikle geçecek. Sanki hortumun ucuna parmak basılmış gibi düşünün. Su nasıl daha ileriye, daha hızlı, daha tazikli saçılarak ve şşş diye ses çıkararak gidiyorsa, işte kan da böyle saçılarak gider ve o hortumun ucunda çıkan sese benzer bir mantıkla düşünebiliriz. Üfürüme yol açar. Kapak darlıkları üfürüme yol açar. Kalp delikleri üfürüme yol açar. Damar darlıkları üfürüme yol açar. Kalbin içinde kanın doğrudan normal akışını engelleyen, değiştiren bir durum varsa, kalp akış dinamiklerini, kan akış dinamiklerini değiştiren her türlü durum üfürüme yol açabilir. Ama bu patolojik üfürüm için geçerli. Yani hastalığı gösteren için, üfürüm için geçerli. Hastalık olmadan da olabiliyor olduğunu söylemek çok önemli. Aileleri çok rahatlatacak.
Hocam kalp deliği ne demektir?
İsterseniz onu da gene maket üzerinde göstermeye çalışayım. Delik deyince e, ne anlayacağız? Kalp dört odadan oluşuyor demiştik. E, üstte e, iki oda, bilmiyorum görüntü yeterince olabiliyor mu, alınabiliyor mu? Üstte iki oda, bunlar kulakçıklardır. Bunlar sol taraftaki <clears throat> şöyle gösterelim. Şuradaki sol taraftaki akciğerlerden gelen temiz kanı alır. Şuradaki kapaktan geçirip sol pompaya verir. Sol pompa bu temiz kanı şuradaki kapaktan şah damarına atar. Şah damarıyla vücuda gider. Vücuda giden temiz kan kullanılır, oksijeni azalır, rengi koyulaşır, halk arasında kirli dediğimiz kan haline gelir. O kirli kan da toplar damarlarla kalbin sağ üst odasına gelir. Sağ üst odadan şu kapaktan geçerek sağ pompanın içine dolar. Sağ pompa bu kanı akciğer damarına şuradaki kapaktan geçirerek atar ve kirli kan akciğere gidip oksijenlenir, tekrar sola gelir. Kalbin dört odası olduğu, kalbin sol odalarının temiz kan, sağ odalarının kirli kan taşıdığını bilmek önemli. Deliklerin büyük çoğunluğu şu pompalar arasında. Sol pompa ve sağ pompa. Buna biyolojide karıncık da denir. Bazı insanlar, bazı aileler karıncık olarak bilir. Bu iki karıncık arasındaki duvar, şurası kastan yapılmış duvar, e, bazen gözenekli olur. Bazen burada delik olur. Delik dediğimiz şeyin çoğu burada olur. Bu bölgedeki deliklere e, çocuğun da hastalık, kalp hastalığı olanlar bilir, V S D denir. V S D delikleri bu iki pompa arasında olur.
Ee, bu V S D deliklerini diğer deliklere göre daha çok önemsiyoruz. Çünkü iki pompa arasında sol pompanın basıncı çok yüksektir. Çünkü bütün vücuda kan basıyor. Ayak tırnağına kadar kan gönderiyor. Çok yüksek basınçlı bir pompadır. Şah damarına kan atar. Sağ pompanın basıncı daha düşüktür. Çünkü sağ pompa burada, kalp burada, akciğerlere kan atacak. Sadece buraya gönderecek. Onun için düşük basınçla basması yeterlidir. Eğer V S D dediğimiz bu iki pompa arasındaki, karıncıklar arasındaki duvardaki delik büyükse o zaman akciğer damar basıncının yükselmesinden çok korkarız. Çünkü çocuk kalp hastası olarak doğar fakat akciğerler bozulur ve akciğer hastası olarak devam eder. Kalp ameliyat olacak olsa bile akciğer düzelemez. İkinci sıklıkta gördüğümüz delik üstteki odalar, kulakçıklar arasındaki delik. Buna da A S D diye kısaca isim veriyoruz. Bu duvar, bu iki oda arasındaki duvardaki delik genelde erken dönemde çok ciddi bulgu vermez. Ancak hassas dinleme sırasında çocuk doktoru fark eder. Bunun kalp sesleri üzerinde oluşturduğu hafif etkileri ve hafif üfürümü. Onun için hafif üfürümler de önemli. Hafif üfürümlerin çoğu normal çıkıyor diyoruz ama işte altından bir tanesinden A S D çıksa ve o atlanacak olsa çok önemli. Bazı deliklerde vardır ki sadece delikle bitmez, beraberinde damar darlıkları, kapak darlıkları, damar terslikleri, damar sorunları da içerir veya kalbin bir odasının büyük ya da küçük kalması gibi durumlarla birlikte olabilir. Böyle çocukların çoğu da morarmalıdır. Morarmalı bebekler, çocuklar vardır. Bunların çoğunda delik vardır. Çoğunda delik vardır. Ama sadece bir delik değildir. Delikle birlikte bu damarlarda terslikler, kapaklarda darlıklar gibi önemli başka problemler de vardır. Buyurun.
Şimdi hocam kalp delikleri nasıl takip ediyoruz ve tedavi yöntemlerini anlatabilir misiniz?
Bir delik bir çeşit değil. Farklı bölgelerde, farklı türde, beraberinde neyin de eşlik ettiğine göre değişir. Ama basit deliklerden bahsedelim. Sık görülen basit delikler, en sık görülenler. En sık mesela şu V S D görünüyor dedik. Ondan bahsettik, hatta biraz da tarif ettik. Orta genişlikte bir V S D olsun. Kendi haline bırakma şansımız yok. Kapatmak zorundayız diyelim. Yani çok küçükleri kendi haline bırakıyoruz. Kendinden kapanabiliyor. Kapanması da sorun oluşturmuyor. Bu normal takiptedir. Zaman zaman ekokardiyografi kontrollerle, takiplerle devam ederiz. Eğer bu delik orta genişlikte ise çocuk biraz büyüyebilir ama üç dört yaşına geldiği zaman bazen de daha erken genelde bunun kapatılması gerekir. O zaman o kapatmanın iki yolu vardır. Bir, klasik yöntem. Eskiden beri geleneksel olarak kullanılan yöntem ameliyatla açıp çocuğun kalbini durdurup pompaya bağlayıp bu bölgedeki deliğin e, yamayla kapatılması şekli.
Ee, bu klasik yöntem. Ama günümüzde teknoloji o kadar ilerideydi ki, imkanlar o kadar arttı ki biz bile e, şaşırıyoruz. E, bundan on beş yıl önce e, benim e, ya dünyada artık böyle kapatılmaya başlanmış vay be falan diye heyecanla takip ettiğim, on on iki yıl önce Türkiye'de ilk deneyimlerini e, sempozyumlarımızda büyük hocalarımızın elinden gördüğümüz şeyleri şu anda biz rutin yapıyoruz. Ben buraya biraz önce delik kapamada geldim, iki kapamadan geldim biliyor musunuz? Hem de şu V S'de ekip olarak, bütün ekip olarak üniversitede tabii e, bu delik kapatma işlemi yapıyorduk. Biraz önce bir tanesini kapattık geldik. sekiz milimlik bir deliği çok rahat bir şekilde ameliyatsız kapattık. Kontrolünü yaptık. Çok güzel. Duvarın bu tarafında bir kapalı bir şemsiye gibi düşünün. Bunu bırakayım şöyle göstereyim. Hortumumuz sanki hortum gibi, o kateter dediğimiz şey kalbin deliğinden geçtik, öbür taraftayız. Kalp çalışıyor, normal çocuk sadece uyutulmuş durumda, çocuk uyuyor. Bunun içerisinden sanki kapalı bir şemsiye gibi düşünün, esnek saplı bir şemsiye gibi düşünün. Geçiriyoruz ve bunun ucundan pıt açıyoruz. Şemsiye gibi. Yani açılma mekanizması şemsiye gibi ama bunu disk olarak düşünün. Ya da biraz sonra belki gözler, gözde daha iyi canlansın diye karşılıklı birbirine bakan iki hamburger ekmeği gibi düşünün. Kapatılmış hamburger ekmeği gibi düşünün. Birinci diski açtık. Sonra bunu bu duvara iyice dayıyoruz. Dayadıktan sonra kateterimizi geri alıyoruz, hortum gibi dediğim şeyi. Ve burada ikinci diski açıyoruz. Karşılıklı iki şemsiye açılmış gibi. Karşılıklı iki disk açılıyor ve bunları sıkıştırıyoruz. Buradan kapandı, buradan kapandı. Yerini kontrol ediyoruz. Sağında, solunda, altında, üstünde kapaklara basmadığını, iletim, ritim do-, e, oluşturan iletim dokusuna zarar vermediğini görüp kontrol ediyoruz. Her şey yolundaysa, e, emin olursak onu serbestleştirip bırakıp çıkıyoruz. Hortumumuzu, kateterimizi çekip çıkıyoruz. Artık şu duvarın şurasında küçük bir disk, şurasında bir küçük bir disk, delik iki taraftan kapanmış oluyor ve sızdırmamaya başlıyor. Artık buradan geçiş olmuyor. O da bazen aileler soruyorlar. Hocam bunu koydunuz tam kapandı ama bu ne olacak? Hep kalacak mı? Eriyecek mi? Ee, çocuk büyürken ne olacak? Gibi sorular geliyor. Bu gözenekli bir dokusu vardır bu diskin. Sanki file gibi düşünün. Ee, bunun üzerinden hücre, hani bir köprü oluşur bu deliğin üzerinde. Hücreler buradan ilerleyecek, karşılıklı her taraftan gelecek ve burada kavuşacaklar. Böylece e, deliğin tamamen ya da o e, e, ne diyelim diskin, e, cihaz diyoruz biz. Onun üzeri dokunun içinde kalmış olacak iki taraflı. Böylece kalp dokusunun içinde kalmış olacak. Çocuk büyürken de hiçbir sorun olmasını beklemiyoruz. Ama tabii bunlar yine de on, on beş, yirmi, yirmi beş yıldır, belki ilk denemeleri yirmi yirmi beş yıldır diyorum. Yoksa son on on beş yılın olayları e, e, orta vadeli son, ilk erken vadeli sonuçları genelde iyi. Orta vadeler de iyi gibi gidiyor. Uzun vadeli sonuçlarını tabii ki bilmiyoruz ama iyi olmasını e, ümit ediyor, bekliyoruz. Peki.
Değerli bilgilerinizden dolayı teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun. Tekrar hoş geldiniz. Güle güle gidin diyeceğim.
Hoş bulduk hocam.
Peki.
Teşekkür ederiz.